Süheyla abla sen merak etme, o şey yapar gelir eve mutlaka. Hiç hiç merak etme, tamam mı? Tamam biz sana haber edeceğiz. Merak etme, bay bay.
Gitmemiş mi?
Gitmemiş. Yok aklımı yiyeceğim yani ya. Birinci mesajımı da atayım şuna.
At tabii. Bir şey diyeceğim, siz ne yaptınız? Sinan'la konuştunuz mu?
Yo.
Ya. Ya. Aa. Nasıl bir rahatlık peki bu?
Allah Allah, ne var canım? Koskoca adam.
Ya ben konuştum Sinan'la, yalnız kalmak istiyor. Sıkıntı yok.
Al işte, bu mu şimdi rahatlık yani? Bu mu?
Yok yani tabii bu değil rahatlık. Bu artık böyle rahatlığın daniskası falan bir şey oluyor.
Simoş'u ben ona anlayacağı dilden anlatayım. Hakan'cığım böyle durumlarda ilk müdahale çok önemlidir. Yerinde ve zamanında yapılmalı, yoksa hasta mefta. Bitti. Niye öyle baktınız? Yersiz bir şey mi söyledim ben?
Yani yersiz bir şey söyledin tabii Başak. Zaten mekan yanmış, içimiz yanıyor yani mefta falan.
Yani Bülent haklı. Bence siz de Pelin'e birazcık zaman verin.
Yok. Bizde öyle yürümüyor o işler. Hatta ara Pelin'i ya. Ara, çaldır, açana kadar çalsın o telefon. Açacak çünkü yani.
Arayacağım tabii tabii arayacağım yani. Allah Allah. Öyle bırakılır mı? Ne bakıyorsun öyle?
Ya ne var ya?
Çalıyor mu?
Çalıyor.
Ah kızım, ah.
Kızım neredesin sen? Öldük meraktan.
Dur Rıza, lafın ortasından girme. Yavrum, niye bu kadar üzüyorsun kendini çocuğum?
İyiyim ben.
Onun için mi ulaşamıyoruz sana?
Sadece biraz nefes almak istedim.
İyi de öldük meraktan be yavrum.
Süheyla abla ne olur gel de bak vallahi ortadan yarılacağım şimdi artık.
Geldi geldi Başakçığım. Geldi de ağlamaktan helak olmuş.
Ay canım benim, tamam geliyoruz biz, geliyoruz.
Anne ver. Başak. Pelin ben.
Ay Peluşum nasılsın, iyi misin aşkım? Biz geliyoruz, geliyoruz tamam mı?
Başak dur, dur, dur. Simay yanında mı?
Yanımda. Vereyim mi?
Yok, telefonu bir hoparlörü alsana.
Tamam, tamam. Hoparlörü al diyor.
Kuzum aldık, dinliyoruz.
Bu zamana kadar tüm kötü günlerimde yanımda oldunuz.
Olacağız tabii, işimiz ne Peluşum?
Ama bugün öyle bir gün değil. Kızlar lütfen bana kırılmayın.
Ama gerçekten yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Ay yok kuzum. Sen şimdi hani bugün kötü oldun ya. O yüzden böyle diyorsun ama aslında o gün bugün değil. Yani geleceğiz biz oraya. Hatta koşarak geliyoruz. Telefonu kapatıyoruz, koşuyoruz, geliyoruz. Evet.
Koşmak ne? Uça uça yanına geliyoruz.
Heh, aynen.
Kızlar hayır gelmeyin istemiyorum lütfen. Sonra konuşuruz tamam mı? Lütfen. Lütfen anlayın beni.
Ay kapattı.
Kafası karışık.
Bu kızın hali hal değil. Gözünün feri gitmiş.
Rıza'cığım üzülecek, ağlayacak ama sonunda mutlu olacak. Bak bir de şöyle düşün. Kurtulduk o sülaleden. Evet, öyle ama.
Anne uyuyacağım.
Kızım, Pelinciğim. Uyu. Uyu yavrum, sen sana uyuma diyen mi var? Şunu gözüne koyalım. Öyle uyumaya devam et, tamam mı yavrum?
Ne onlar?
Bak bunlar buradan metal kaşık gibi görünüyor ama aslında çok önemli bir kadın sırrı. Şimdi senin ağlamaktan gözlerin şiş şiş oldu ya. Böyle buzluktan çıkmış bu kaşıkları gözünün üstüne koyacağız böyle. O şiş kalmayacak.
Benim de tek derdim buydu anne. Sağ ol.
Gel koyalım hadi. Koyalım mı? Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.